Merhabalar, ben uzman diyetisyen Esra Aktan. Bugün kolesterolü konuşacağız. Diyetle kolesterolü nasıl düşürebiliriz? Bunlardan bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Diğer yandan sorularınız varsa yorumlarda bırakabilirsiniz. Kolesterol nedir? Kolesterol dolaşımımızda bulunan birçok e, hayati fonksiyonda görev alan yağ benzeri bir e, maddedir. Özellikle büyük bir oranda karaciğerden sentezlenir. Aynı zamanda besin yoluyla da kolesterolü alabiliriz vücuda. Vücutta bu kadar fonksiyon olan kolesterolün dengesi çok önemlidir. Fazla miktarla diyetle kolesterol aldığımızda damarlarda birikmeler olur. Damar tıkanıklığına neden olabilir. Bu şekilde de tıkanan damarlar kalbin beslenmesini engeller ve birçok sağlık sıkıntısına neden olabilir. Bu yüzden vücutta kolesterol dengesi oldukça önemlidir. Kolesterol ne işe yarar? Sindirim ve endokrin e, fonksiyonlarda görev alır. E, Yağların emiliminde görev alan safranın bileşiminde bulunur. E, Vitamin D üretiminde görev alır. E, Diğer yandan e, vücutta birçok hücrenin ve hormonun üretiminde de sorumludur. Aynı zamanda vücudun su dengesinin sağlanmasında görevlidir. Kolesterol çeşitleri nelerdir? H D L kolesterol iyi kolesterol türüdür. Ee, yüksek yoğunluklu lipoprotein olarak adlandırılır. Vücutta fazla olan kolesterolün karaciğere taşınarak kolesterol dengesinin sağlanmasında görevlidir. L D L ise kötü kolesteroldür. Artışı, damar sertliği, damar tıkanıklığı, kalp hastalıkları, felç, ölüm gibi birçok olumsuz durumlara neden olur. Yüksek kolesterol nasıl tedavi edilir? Özellikle medikal tedavi ve diğer yandan sağlıklı yaşam tarzı değişiklikleriyle kolesterol dengenizi sağlayabilirsiniz. Yaşam tarzı değişikliklerinde ise sağlıklı beslenme, kilo yönetimi ve fiziksel aktivite önem taşıyor. Bu noktadaki değişiklikler kolesterolünüzü düşürecektir. Diyetle kolesterolü nasıl düşürürüz? Beslenmemizde diyetle kolesterolü düşürmek için öncelikle doymuş yağ ve trans yağları sınırlamalıyız. Lif tüketimimizi arttırmalıyız. Diğer yandan doymamış yağları beslenmemize dahil etmeliyiz. E, yapılan son iki bin yirmi bir çalışmasında diyette zeytin, zeytinyağı, zerdeçal, e, yulaf eklemek özellikle kolesterol düşürücü etki göstermiştir. Diğer yandan e, şeker tüketimi de kolesterol artırıcı etki göstermiştir. Bunlara dikkat etmeliyiz. Şimdi ayrı ayrı bu besinlere bakalım.
Öncelikle diyetimizden doymuş yağları ve trans yağları sınırlamalıyız. Çünkü bunlar L D L yani kötü kolesterolü arttırmaktadır. Bunlar yerine beslenmemize zeytin, zeytinyağı, yağlı tohumları dahil etmeliyiz. Avokado da bizim için iyi bir seçenek olacaktır. Bu şekilde özellikle zeytinyağının antioksidan etkisi, yağlı tohumlarda bulunan omega üç ve vitaminlerle kolesterol düşürücü etkileri sağlayabiliriz. Ayrıca kolesterol içeren besinleri tüketmemeliyiz. Özellikle kırmızı et, yağlı ürünler, süt ürünleri, şeker içeren besinler, fast food, unlu ürünler kolesterolü yükseltecektir. Bunları sınırlamalıyız. Gelelim ne tüketeceğiz? Özellikle lif açısından zengin besleneceğiz. Lif, çözünür lif özellikle vücutta kolesterol miktarını düşürücü etkiler gösteriyor. Özellikle çalışmalarda bize yulafın kolesterol düşürücü etkileri olduğunu, kuru baklagilleri beslenmemize dahil etmemiz gerektiğini söylüyor. Bu noktada yüksek lif tüketmeliyiz. Sebzelere, meyvelere beslenmemizde yer vermeliyiz. Kuru baklagilleri bitkisel protein kaynağı olarak sıkça tüketmeliyiz. Sebze ve meyveleri tüketin. Sebze ve meyveler bitkisel steroller içerir. Bunlar e, kolesterol düşürücü etki göstermektedir. Özellikle elma, armut ve greyfurt'taki e, pektin bileşenleri kolesterol düşürücü polisakkaritlerdir. Diğer yandan soğan ve sarımsak doğal antioksidanlardır. E, soğandaki kuersetin ve sarımsaktaki alisin kolesterol düşürücü etki göstermektedir. Omega üç açısından zengin beslenin. Omega üç özellikle H D L yani iyi kolesterol seviyenizi arttıracaktır. Bu yüzden diyetinizde somon, uskumru, alabalık gibi omega üç açısından zengin balıklara yer verebilirsiniz. Haftada en az iki gün balık tüketmelisiniz. Diğer yandan bitkisel omega üç kaynaklarından yağlı tohumları da tüketebilirsiniz. Bugün kolesterolden ve kolesterol düşürücü beslenme içeriğinden bahsettik. Sizin de kolesterol ile ilgili bir probleminiz varsa, sorularınız varsa benimle iletişime geçebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere.